Sizin de çocuğunuz yemeğini sadece ekran eşliğinde mi yiyor? Bazı çocuklar yemek yerken sürekli çizgi film veya tablet izlemek ister. Bu alışkanlık ilerleyen yaşlarda yeme sırasında dikkat sorunlarına, sağlıklı beslenme alışkanlıklarının bozulmasına yol açabilir. Peki ne yapmalı? İşte adım adım öneriler. Birincisi, ekranla yemek yedirmemeliyiz. Çocuğa her öğünde tablet veya çizgi film açmak yerine şunu yapabiliriz. Ekranı yavaş yavaş azaltıp önce tek bir öğünden kaldırıp yemek zamanı sohbet, oyun ve renkli sunumlarla keyifli hale getirmeliyiz. İkincisi, yemeği ödül olarak kullanmamalıyız. Onun yerine yemek yersen tablet oynayabilirsin veya tatlı yersen ekran izleyebilirsin gibi ödüller vermek yerine şunu söyleyebiliriz. Yemek yemek seni güçlü yapar, büyümene yardımcı olur gibi telkin edici cümleler ve kendi bedeniyle olumlu bağ kurmasını sağlayabiliriz. Üçüncüsü, zorlamayın ve tartışmayın. Örneğin şunu yapmayın. Masada kavga ederek veya zorlayarak yemek yedirmeye çalışmayın. Bunun yerine şunu yapın, rutini koruyun. Sabırlı olun ve küçük adımlarla ilerleyin. Her olumlu davranışını övün. Dördüncüsü, rutin oluşturmak. Aynı saatte aynı masada yemek yemek çocuğun dikkatini toplamasına ve sağlıklı beslenme alışkanlığını kazanmasına yardımcı olur. Dikkati yiyeceğe çekin. Şunu yapmayın mesela. Yemeği tek düze veya sıkıcı şekilde sunmayın. Bunun yerine yemekleri renkli, eğlenceli ve merak uyandıracak şekilde sunun. Çocuğun yiyecekleri keşfetmesine izin verin ve beraber sohbet edin.